Merhaba değerli izleyicilerim, Aşkçayız kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçe'mizde devam eden sevilen dizimiz. Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncularından daha çok güzel yepyeni kaleleri sizleri özel olarak topladım arkadaşlar. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyi de sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemesiniz değerli izleyiciler. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. Umarım her zaman bizimle kalırsanız. Hoşça kalın arkadaşlar. bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle. Sizleri çok seviyoruz.